Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün sizlere Kim O bölümümüzde Behçet Necatigil hakkında bilgi vermek istiyorum. Nereden icap etti derseniz, dün malumunuz olduğu üzere Behçet Necatigil'in Eski Sokak isimli bu kitabını tanıtmıştım. Bu seçki kitabını. Buradan hareketle de bugün de Behçet Necatigil hakkında Wikipedia'dan hazırladığım notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Edebiyatımızın önemli şairlerindendir. bin dokuz yüz on altı yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yine İstanbul'da hayata veda etmiştir. Şair, öğretmen ve çevirmendir. Modern Türk şiirinin önde gelen şairlerindendir. Herhangi bir edebi akıma katılmamış, bağımsız bir şair ve fikir insanıdır. Şiir dışında tiyatrodan mitolojiye, sözlük biliminden roman çevirilerine ve radyo oyunlarına kadar edebiyat alanında birçok eser vermiştir. Türkiye'deki radyofonik oyunun bir edebiyat dalı olarak benimsenmesinde oyunları, çevirileri ve uyarlamalarıyla büyük emek vermiştir. Evler şairi olarak anılan sanatçı, edebiyatçılığının yanında öğretmen kimliğiyle de tanınmaktadır. Babası Kastamonlu Hacı Mehmet Necati Gönül Efendi, Beyoğlu ve Sarıyer müftülükleri yapmıştır. Asıl adı Mehmet Behçet Gönül olan şair bin dokuz yüz elli bir yılında mahkemeye başvurarak resmen Necatigil soyadını almıştır. İki yaşındayken annesini kaybetmiştir. Bir süre anneannesinin yanında yaşamıştır. Anneannesinin rahatsızlığı üzerine ikinci evliliğini gerçekleştiren babasının evine taşınmıştır. Babasının Singer dikiş makineleri firmasında müfettiş olarak işe başlaması üzerine Kastamonu'ya taşınmışlardır. İlk öğrenimini Kastamonu Erkek Muallim Tatbikat Mektebi'nde tamamlamıştır. Orta öğrenimine Kastamonu Lisesi'nde başlamıştır. Adenit tüberküloz nedeniyle öğrenimine ara vermek zorunda kalmıştır. Ailesi İstanbul'a taşınınca tedavisinin ardından bin dokuz yüz otuz bir yılında Kabataş Erkek Lisesi'nde orta ikinci sınıftan yeniden öğrenimine başlamıştır. Hastalığıyla gelen duyarlılık onda yazma hevesi uyandırmıştır. bin dokuz yüz yirmi yedi yirmi sekiz yıllarında el yazısıyla haftalık Küçük Muharrir adıyla dergi çıkarıp hazırladığı on dört sayıyı arkadaşları ve aile üyelerine sunmuştur. Kabataş Lisesi'nde öğrenimine yeniden başladıktan sonra Küçük Muharrir'i yeni harflerle hazırlamaya başlamıştır ve bir yaz boyunca on iki sayı çıkarmıştır. Bu yıllarda Akşam Gazetesi'nin Çocuk Dünyası sayfasına Küçük Muharrir adıyla fıkralar, şiirler ve küçük hikayeler göndermiştir. Bu tecrübesini hiç unutmamıştır. Edebi metin değerinde yayımlanan ilk şiiri ise lise yıllarında Behçet Necati imzasıyla Varlık dergisinde yayımlanan Gece ve Yaz adlı şiiri olmuştur. bin dokuz yüz otuz altıda okulun edebiyat bölümünden birincilikle mezun olmuştur. Liseyi bitirdikten sonra Yüksek Öğretmen Okulu Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde yüksek öğrenim görmüştür. Bu okulda ders veren Ali Nihat Tarlan ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, Tanpınar'ın öğrencisi olmuştur. Divan şiiri ve Tanzimat şiiriyle burada tanışmıştır. Öğretmen okulu yıllarında Cahit Külebi en iyi arkadaşı olmuştur. Alman Filolojisi bölümünün bazı derslerine misafir öğrenci olarak katılmıştır. Bursla Berlin'e gönderilmiş, dört ay Almanca kursuna devam etmiştir. bin dokuz yüz kırk yılında yüksek öğrenimini tamamlayarak öğretmenliğe başlamıştır. Edebiyat öğretmeni olarak ilk görev yeri Kars Lisesi'dir. İklim koşullarına uyum sağlamakta güçlük çekip hastalanması üzerine bin dokuz yüz kırk bir yılında Zonguldak Mehmet Çelikel Lisesi'ne tayin olmuştur. Burada Muzaffer Tayyip Uslu ve Rüştü Onur ile çalışmalar yapmıştır. Zong-, Zonguldak'ın gazetelerinden Ocak ve Kara Elmas dergisinde ve İstanbul'da Değirmen adlı dergide bu şairlerle birlikte şiirleri yayımlanmıştır. bin dokuz yüz kırk üç Mart ayında İstanbul'a Pertevniyal Lisesi'ne tayin olmuştur. İki ay sonra askerlik görevi nedeniyle İstanbul'dan ayrılmıştır. İki yıl sonra askerden döndük, döndüğünde Kabataş Erkek Lisesi'ne atanmıştır. Öğretmenlik mesleğinin en uzun dönemini bu okulda geçirmiştir. Kabataş Erkek Lisesi'nde Demirözlü, Hilmi Yavuz gibi yazar ve şairlerin öğretmeni olmuştur. Bu okulda Dönüm adlı derginin çıkarılmasına vesile olmuştur. İlk şiir kitabı Kapalı Çarşı bin dokuz yüz kırk beş yılında yayımlanmıştır. Hayatı boyunca öğretmenlik ile şairliği bir arada yürütmüştür. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında geçici bir süre için Kabataş Lisesi'nin yanı sıra Sarıyer Ortaokulu'nda ders vermiştir. Bu dönemde tanıştığı meslektaşı Huriye Korkut hanımefendi ile evlenmiştir. İki kızları dünyaya gelmiştir. bin dokuz yüz kırk beş elli beş yıllar arasında Çevre, Evler ve Eski Toprak kitaplarını yayımlamıştır. Bu kitaplardaki şiirleri gözlemlerini, deneyimlerini dolaysız anlatan çağrışımlara kapalı şiirlerdir. bin dokuz yüz elli beşte poetikasında değişiklik yapmıştır. Öykü unsuru az, çağrışımlara açık şiirlerle dolu kitaplar yazmıştır. Eski Toprak ile Yeditepe Şiir Armağanı'nı, Yaz Dönümü ile bin dokuz yüz altmış dört Türk Dil Kurumu Şiir Ödülünü, Karl Zuckmayer'den çevirdiği Kurtlar adlı şiirle Türk-Alman Derneği Çeviri Yarışması birinci öd-, birincilik ödülünü almıştır. bin dokuz yüz altmış üç yılında radyo oyunları yazmaya başlamıştır. Türkiye'de en çok emek verenlerden biri olmuştur. Bu alandaki eserlerini dört ciltte toplamıştır. Rainer Maria Rilke, Miguel de Unamuno, Knut Hamsun, August Strindberg, Thomas Mann, Stefan Zweig gibi pek çok Alman ve Norveçli yazar ve şairin kitaplarını da Türkçe'ye çevirmiştir. Şiir, radyo oyunu ve çevirilerinin yanı sıra edebiyatımızda isimler sözlüğü, edebiyatımızda eserler sözlüğü, Yüz Soruda Mitologya adlı kitapları hazırlamıştır. bin dokuz yüz altmış yılında Çapa Eğitim Enstitüsü'ne tayin olan Necatigil, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bu okuldan emekli olmuştur. Emeklilik günlerini evinde edebiyata yoğunlaşarak geçirmiştir. Kanser teşhisiyle kaldırıldığı Cerrahpaşa Hastanesi'nde on üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında hayatını kaybetmiştir. Şiir kitapları Kapalı Çarşı, Çevre, Evler, Eski Toprak, Arada, Dar Çağ, Yaz Dönemi, Divançe, İki Başına Yürümek, En, Cam, Zebra, Kareler, Aklar, Sevgilerde, Beyler, Söyleriz, yayımlanmamış şiirler. Radyo oyunları bin dokuz yüz altmış beş Yıldızlara Bakmak, Kadın ve Kedi, Gece Aşevi, Üç Turunçlar, Pencere, Ertuğrul Faciası, Yazıları Bile Yazdı, Düz Yazılar bir, Düz Yazılar iki, diğer eserleri Atatürk Şiirleri Antolojisi, Yüz Soruda Mitologya, Musullu Süleyman ve Mektuplar. Evet dostlarım, bu şekilde Wikipedia'dan not aldığım hususları sizlere aktardım. Edebiyatımızın dediğim gibi büyük isimlerinden Behçet Necatigil ile ilgili olarak bugün karşınızdaydım. Rahmetle anıyorum. Kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Ben daha önce de bir iki şiir kitabını okumuştum. Önümüzdeki yıllarda da kısmet olursa okumaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Edebiyatla kalın, şiirle kalın, mutlulukla kalın, umutla kalın. Görüşmek üzere.